Evet. Cihangir, bugün kimin doğum günü var?
Bizim de dondurmamız var.
Siz kimsiniz? Serenay sen misin?
Evet. Ben benim ve Mehmet'in.
Mehmet'in ve Serenay'ın doğum günü var. Bir de Cihangir'in. Cihangir?
Hayır, Cihangir demedi babam.
Aa, kimin doğum günü varmış peki? Mehmet?
Mehmet ve benim.
He. Cihangir, senin dondurman nerede peki? Ama oturup yemelisin. Yoksa damlayacak.
Yarınki gibi kırılacak.
Evet, Cihangir sonra düşer müşer değil mi? Nasıl yapacağız biz ya?
Baba düşmeyecek ki. Düşmeyecek.
Cihangir abinin doğum gününde ne diyeceksin? İyi ki doğdun Mehmet mi diyeceksin, abim diyeceksin? Ne diyeceksin?
Bak şuradaki kız aynen bana benziyor.
Evet. O senin arkadaşın çünkü.
Evet.
Evet, şimdi biz gideceğiz. Ben gideceğim şimdi, ona da dondurma alacağım, biliyor musun? Evet, ona dondurma almam lazım. Ecrin, dayıcığım buraya gelsene, sana dondurma alayım mı? Tamam. Ben şimdi gidip sana da alacağım, tamam mı? Tamam. Ben gidip dondurma alıp geliyorum. Beni bekleyin, tamam mı?